Merhaba. Japonya'nın Osaka şehrindeyiz bugün. Merhaba. Bugün İtalya'nın Bologna şehrindeyiz. Hava inanılmaz güzel. Uçaktan iner inmez resmen kemiklerimiz ısındı. Berlin'in kasvetli ve yağmurlu havasından sonra. Şu anda Bologna'nın kalbinin attığı Maggiore meydanındayız. Şehrin mimari yapısı çok büyük ölçüde korunmuş. Yaklaşık yüzde sekseni hala daha eski bir ortaçağ şehri gibi. Buradan Rimini'ye gideceğiz. Bir günlük bir vaktimiz var Bologna'da. Kısaca hızlı bir şehir turu yapıp sonrasında dediğim gibi yarın Rimini'ye geçeceğiz. Arkamda gördüğünüz kilise, daha doğrusu devasa bir bazilika, San Petronio Bazilikası. Bologna'nın önde gelen isimlerinden biriymiş kendisi. Dünyanın en büyük kiliselerinden bir tanesi ve e, gotik tarzda dünyanın en büyük birinci ya da ikinci kilisesiymiş. Gerçekten etkileyici bir dış görüntüsü var. Şimdi içeriye girip biraz dolaşacağız. Haydi bakalım.
Dur şöyle göstereyim. San Petronio Bazilikası önündeyiz. Burası dünyanın en büyük kiliselerinden bir tanesi. Yaklaşık yüz otuz iki metre bir uzunluğu ve altmış küsur metrede bir genişliği var. Ee, o kadar büyük ki içinde yirmi iki yirmi üç tane farklı şapel var ve, e, gerçekten içerisi devasa bir, e, boyuta sahip. Onun dışında buraya İtalya'nın La Sagrada Familia'sı diyebiliriz. Çünkü, çünkü bin üç yüz doksan yılında yapımına başlanmış ve, e, hala daha tamamlanamamış. Şehrin en ikonik parçası, aynı zamanda gotik mimarisinin en önemli eserlerinden bir tanesi. Şimdi buranın ünlü eski bir restoranına gidiyoruz. Daha ziyade burası bir esnaf lokantası gibi bir yer. Bakalım, deneyeceğiz. Bologna, İtalya'nın, e, gastronomik başkentlerinden bir tanesi olarak geçiyor. Mutfak kültürü, e, oldukça ge-, zengin. Bolognese makarna da Bologna'dan çıkmış bir makarna türü gösterebilirsin. Del Orsa diye, e, buranın eski bir restoranına geldik. Burası daha çok böyle bir esnaf, e, lokantası gibi bir yer ama, e, oldukça yüksek güzel puanları vardı. Şimdi, e, tadına bakacağız. Fiyatlar da gayet uygun bu arada. E, Bolognezler sekiz euro, içecek de üç buçuk euro gibi bir fiyatı var. Ne kadar meydandan uzaklaşırsanız o kadar daha uygun fiyatlı yerler bulabiliyorsunuz.
Bon appetito.
Tavsiye edilir bir yer. Osteria del Orsa. Şimdi bir kafeye oturduk. Biliyorsunuz buranın kahveleri meşhur. Cappuccino'ya, e, bir buçuk euro verdik. E, yanında da bir muffin söyledik. Bu da iki euroydu. Böyle bitmiş halini göstermem biraz komik oldu ama yani fiyatlar, e, oldukça uygun. Şimdi buranın turistik noktalarından birine daha geldik. Görüntüsü itibariyle buraya Küçük Venedik diyorlar. Ee, özellikle şurada küçük bir pencere var. Ee, oldukça turistik. Çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi oraya bakacağız.
Merhaba, şimdi e, Asinelli ve Garisenda kulelerine geldik. Burası Bologna'nın en ikonik noktalarından bir tanesi. Hatta en önemli, e, en sembolik noktası. Öncelikle neden buradan, bu mesafeden çekim yaptığımızdan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kulelerin en önemli özelliği eğik olmaları. Özellikle şu kısa olan kule epey e, eğilmiş durumda. Bu Pisa Kulesi'ndeki hikaye burası için de geçerli. Gittikçe daha fazla eğiliyor ve artık burası tehlikeli bir noktaya ulaşmış. Bundan dolayı etrafını bu şekilde kapatmışlar. En azından on yıl e, ve yirmi milyon gibi bir maliyetle ancak tamir edilebileceğini söylüyorlar. Uzun olan Asinelli e, yaklaşık yetmiş metre ve beş euro gibi bir ücret karşılığında yukarıya çıkabiliyordunuz, çıkabiliyormuşsunuz. Ancak şu an hem kapalı olması hem de yetmiş metreyi zaten normal şartlarda da çıkmak istemiyor olacağımız için biz aşağıdan bakmayı tercih ediyoruz şu anda. E, bu kulelerin özelliği de yaklaşık e, bin senelik kuleler olması. Dönemin asilleri, soylu aileleri tarafından bir gösteriş sembolü olarak yapılıyormuş. O yıllarda burada hatta onlarca bu kuleden, irili ufaklı bu kulelerden olduğunu söylüyorlar. Ama günümüze kadar dayanan sadece bu iki kule kalmış. Ekstra bir bilgi, Dünya Ticaret Merkezi'nin mimarı, Japon bir mimar, yaptığı İtalya tatili sonrasında bu kulelerden esinlenerek Dünya Ticaret Merkezi'ni inşa ettiğini söylemiş. Yani ikiz kuleler, Amerika'daki yıkılan ikiz kuleler buradan ilham alınmış.